Hocam aslında ıı, hepsini yapmıştım ama maalesef ki ıı, yani bilgisayar şey yapamadığı için, gönderemediği için ben de yani YouTube atma, YouTube'dan bakarsınız diye en azından YouTube'a atayım dedim. İçerik yönetimi ana sayfa böyle. Hocam hakkımda böyle projeler. Geçen yıl ve bu yıl yaptığım projeler. Galeri, blog ve iletişim. Şöyle hepsini tek tek yaptıydım. Yani hepsinden de oluşturmuştum. Hatta şöyle göstereyim bu. Şöyle WordPress. Şimdi dosyaları kayıtlı. Hepsini bilgisayarda yapmıştım. Ama gönderemedim.